Merhabalar, ben Fazıl Alaşahin, LifeCo'nun yiyecek içecek müdürüyüm. Evde kaldığımız bu günlerde size sağlıklı beş tane içecek tarifi vereceğim. Haydi başlayalım. Birinci içeceğimde D vitamini kokteyli hazırlayacağım. Ee, evde kaldığımız bu günlerde birçoğumuz apartmanlarda e, kalıyoruz ve güneş göremiyoruz. O yüzden D vitamini eksikliğimiz oluyor. Bunu tamamlamak için bir D vitamini kokteyli hazırlayacağım. Ee, bunda iki yüz elli mililitre kadar bir kap, e, Hindistan cevizi sütü kullanıyorum ama siz başka bir süt de kullanabilirsiniz. Yani badem sütü gibi, e, kuru yemişlerin sütlerinden elde edilen, e, sütleri kullanabilirsiniz. E, bir tatlı kaşığı kadar, e, Hindistan cevizi yağı kullanacağım. beş damla da çocuklar için kullandığımız elli bin üniteli, e, D vitamini ekleyeceğim. E, lütfen diğer D vitaminleri, yani yüksek dozdaki D vitaminlerini kullanmayınız. E, çünkü onun için bir test yaptırmanız gerekiyor. D vitamini gerçekten eksik olup olmadığı zaman onu kullanabilirsiniz. Yani onlar doktor kontrolünde kullanılabilir. Ben hızlı blenderla yapacağım bunu ama siz isterseniz shaker'la yapabilirsiniz. Bir kap iki yüz elli mililitre kadar Hindistan cevizi sütümü koydum. Dediğim gibi siz diğer kuru yemiş sütlerinden de yapabilirsiniz. Badem sütü gibi. Bir tatlı kaşığı kadar kokonat yağımı koydum ve beş damla, beş damla D vitaminini içine ekliyorum. Her damlasında sekiz yüz ünite var. Toplamda dört bin ünite koyacağım. Ve blenderımda bunu karıştıracağım. Çok karıştırıp ısıtmanıza gerek yok. D vitamini kokteylimiz çok basit bir şekilde hazır. Hemen bir bardağa koyuyorum. Bir cam pipet ve D vitamini kokteylimiz içim için hazır. Afiyet olsun. İkinci içeceğimiz zerdeçal latte. Anti-inflamatör bir içecek olacak. Çok basit. üç yüz mililitre kadar Hindistan cevizi sütü kullanıyorum. Siz badem sütü ya da diğer kuru yemişlerin sütünü kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tarçın toz atıyorum. Yarım çay kaşığı kakule tozu atıyorum. Yarım çay kaşığı zencefil tozu atıyorum.
Bir tutam kadar cayenne biberi. Cayenne biberi acı bir biber, Meksika biberi. Eğer siz bulamıyorsanız toz acı biber kullanabilirsiniz. Bir tutam karabiber kullanıyorum ve tam bir çay kaşığı da zerdeçal toz bırakıyorum. İsterseniz bunu direkt çalkalayabilirsiniz. İsterseniz de biraz tatlandırıp içebilirsiniz. Ben agave şurubu ekleyeceğim. Çok koymanıza gerek yok. Bir çay kaşığı kadar yeterli. Shaker'da sallıyorum. Evet. Zerdeçal lattemiz hazır. Afiyet olsun. Üçüncü içeceğimiz Immune Boost dediğim bağışıklık güçlendirici bir içecek olacak. Çok basit. Ama öncelikle e, bu içeceği slow juicer dediğimiz yavaş bir sıkıcıyla yapacağım. E, burada biraz bilgi vermek istiyorum. E, genelde birçoğumuz katı meyve sıkacakları kullanıyoruz. Katı meyve sıkacağının içinde bir rende var. Rende ve sıkıcı bir arada biliyorsunuz. Bu dakikada yedi yüz sekiz yüz tur atıp meyve ve sebzelerimizi kırk derecenin kırk yedi derecenin üzerine çıkarak e, canlı enzimlerini, amino asitlerini, vitamin ve minerallerini kayba uğratır. O yüzden ben bugün slow juicer yani yavaş sıkıcı kullanacağım. Yavaş sıkıcı sistemi e, tamamen presleyen bir sistem. Hiçbir besin değeri kaybolmadan e, bütün juice'larımızı yapabiliriz. Immune Boost'umuzda üç tane küçük boyda yeşil elma kullanacağım. Bir tane kabukları soyulmuş limon kullanacağım. on gram da kabuğu soyulmuş zencefil koyacağım. Hep birlikte yapalım. Arkasına zencefilimizi kullanıyorum. Çok seviyorsanız ben on gram kullanıyorum. İsterseniz arttırabilirsiniz. Zencefili ne kadar kullanırsanız o kadar, e, daha iyi olur içeceğiniz. Bir adet de limon kullanıyorum. Kabukları soyulmuş.
İçeceğimiz hazır. Her gün sabahları bunu hazırlayıp içebilirsiniz. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için birebir bir içecek. Afiyet olsun. Dördüncü içeceğimiz antioksidan bir içecek olacak. Bunda yine iki buçuk tane küçük, e, yeşil elma, iki tane küçük pancar ve yine on gram zencefil kullanacağım. Ama buna ekstra bir de üzüm çekirdeği ekstratı kullanacağım. Çünkü üzüm çekirdeği ekstratı gerçekten çok antioksidan bir, e, içecek. Yine slow juicer, yani yavaş sıkıcımızı kullanacağım. İlk başta elmalarımla başlıyorum. Kırmızı pancarlarımla devam ediyorum. Araya zencefilimizi sıkıştırıyorum. Tamamen zencefil sıkılsın diye. Evet. Önce bu karışımız, bu suyu bardağımızın içine koyuyorum. Sonra on beş mililitre üzüm çekirdeği ekstratını ekliyorum.
Pipetiyle karıştırıyorum. Antioksidan içeceğimiz hazır. Afiyet olsun. Beşinci ve son içeceğimiz karaciğer temizleyici bir içecek olacak. Bir tane kabukları soyulmuş greyfurt, bir tane kabuğu soyulmuş limon, on gram e, taze zencefil ve bir ya da iki diş sarımsak. Ben bir diş sarımsak kullanacağım. Sonra da biraz cayenne biber ekleyeceğiz. İlk başta juice'umuzu yavaş sıkıcımızla, slow juicer'ımızla sıkalım. Greyfurtlarla başladım. Limonla devam ediyorum. İki parçasını attım. Araya sarımsak ve taze zencefili ekliyorum. Sonra iki parça en son limonu da ilave ettim. Evet. Sıktım. İçeceği bir shaker'a alıyorum. Cayenne biberim var. Böyle bir tutam kadar cayenne biberi ekliyorum. Ee, cayenne biberi bulamazsanız organik, taze, e, yani organik pul biber kullanabilirsiniz ya da toz biber kullanabilirsiniz. Acı olması gerekiyor ama. Shake ediyorum. Karaciğer temizleyici içeceğimiz hazır. Kendi evinizde karaciğerleri temizlemek için bir program hazırlarsanız günde iki kez bu içeceği yapıp bu miktarlarda yapıp içmeniz gerekiyor. Sabah akşam alabilirsiniz, öğlen akşam alabilirsiniz. Minimum üç gün devam edeceksiniz. İsterseniz dört gün, beş gün ya da bir hafta yapabilirsiniz. Yılda dört beş kez bunu uygulayabilirsiniz. Ama bu içeceği e, içerken de daha fazla faydalı olması için yiyecek ve içeceklerinize dikkat ederseniz çok iyi olur. Örneğin karbonhidratlardan, şeker, alkol gibi şeyleri durdurup biraz daha böyle sebze ağırlıklı vegan yiyecekler yerseniz e, karaciğer içeceğimizin e, yararı daha fazla olacaktır. Afiyet olsun. Bütün içeceklerimiz hazır. Afiyet olsun. Evde kal, sağlıklı kal.